Arkadaşlar, önceki dersimizde yapmış olduğumuz uygulamayı biz devexpress dashboard kontrolünü kullanarak gerçekleştirmiştik. Bilmeyenler için söyleyelim. DevExpress Visual Studio için geliştirilmiş bir çok gelişmiş bir bileşenler kümesi ve onun içerisinde devexpress dashboard sadece bir bileşen aslında ama çok yetenekli bir bileşen olduğu için birçok iş zekası uygulamasına alternatif ve çok daha ekonomik, çok daha pratik bir çözüm olduğu için devexpress Dashboard'u kullanıyoruz. Bilmeyenler için devexpress Dashboard'u kullanabilmek için Visual Studio'ya ihtiyacımız var kurulu olmasına ve DevExpress'i indirmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar devexpress.com'a giriyoruz ve bakın şurada 20.1 versiyonu çıkmış. What's New butonuna tıklayarak bu ekrana geliyoruz ve şurada Free 30 günlük trial versiyonu indiriyoruz. Normalde DevExpress bildiğim kadarıyla 2500 dolar civarında bir fiyatı olan bir uygulama. Tüm özelliklerini aldığınız zaman. Fakat güzel tarafı şu. Siz şuradan da download edelim. Evet, download şu anda başladı. Küçük bir exe ve burada kurulumu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Trial installation. Şunlardan hangisini istiyorsun diyor. Biz hepsini seçeceğiz arkadaşlar. Next diyorum. Next diyorum. Şuna no diyorum ve install diyorum. Bu download ediyor şu anda. 439 MB'lık bir dosya. Bu download ederken biraz üstüne konuşalım arkadaşlar. Dediğim gibi normalde yaklaşık 2500 dolarlık bir uygulama. Fakat güzel tarafı şu. Siz normalde bir iş zekası tool'u aldığınız zaman bununla alakalı yıllık bir ödeme yapmanız gerekiyor bir. Bunun dışında örneğin örnek olarak söyleyecek olursak işte QlikView burada bir örnek uygulama. Power BI, Microsoft'un Power BI'yi, işte SAP'nin Business Objects'i benzer uygulamalar. Bunlar kullanıcı başı lisansla çalışan uygulamalar. Yanlış hatırlamıyorsam Power BI'nin aylık kullanıcı başı 10 dolar gibi bir şey var, ücreti var. Ve kullanıcı çoğaldıkça sizin maliyetiniz artıyor. Siz DevExpress'i aldığınız zaman bununla alakalı devexpress dashboard içindeki komponentlerden sadece biri. Siz uygulama geliştiriyorsanız içerisinde çok zengin uygulamalar var. Bilmeyenler için anlatıyorum. Tabii bilenler zaten DevExpress'i bilirler. Bu şekilde web, mobil ve Windows ortamında çok görsel ekranlar geliştirebiliyorsunuz. Ve siz bir developer lisansı aldığınız zaman isterseniz yaptığınız uygulamayı 500 kişiye satın, ekstra başka bir şey ödemiyorsunuz. Çünkü artık o uygulama sizin geliştirmiş olduğunuz bir uygulama olmuş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden devexpress dashboard oldukça pratik. Ayrıca birazdan göreceksiniz.
Rapor geliştirme kısmı, rapor dizayn etme kısmı çok çok pratik. Eksi yönleri var. Yani görsel olarak daha güzel olabilir ama her versiyonda yeni bir şeyler katıyorlar üstlerine. Ama pratiklik noktasında hiç kod yazmadan, neredeyse hiç kod yazmadan çok güzel dashboardlar, çok güzel interaktif analitik raporlar ortaya çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Hazır download beklerken de biraz aslında konuşma fırsatımız oluyor. Aslına bakarsanız konu itibariyle hiç konuşmak istemediğimiz bir konu, pandeminin verilerini burada analiz ediyor olabilmek. Netice itibariyle orada hayatını kaybedenler veya bir şekilde bu vakaya yakalananlar aslında birer can ve herkesin bir şekilde bir akrabası, bir yakını. Biz şu an sadece onları rakamsal olarak değerlendiriyoruz ama netice itibariyle bu işi de birilerinin yapması gerekiyor. Ve güncel olduğu için, şu anda gündemde olduğu için de akılda kalıcı bir örnek olması açısından ve bu vesileyle en azından insanların veriyi interaktif olarak analiz etmeyi öğreneceği ve en azından bir iş zekası aracını kullanmayı öğreneceği bir uygulama yapmak istedim. Yoksa çok daha başka verilerle de bu işleri gerçekleştirebiliriz ki zaten benim birçok hem eğitimlerimde hem YouTube videolarımda farklı farklı veri setleri üzerinde bunları gerçekleştiriyorum zaten. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Finish demeden önce şurada Run the Demo diyerek demo uygulamaları bir açalım ve dashboard nasıl bir şeymiş birkaç kendi örneğine burada bakalım. Bakın burada WinForms, WPF, Windows 10 Apps, ASP.NET MVC, ASP.NET MVC, Bootstrap, devexpress, DevExtreme Complete, ASP.NET Core gibi bir takım uygulamalar var. Dediğim gibi çok çok fazla örnek var ve fırsat buldukça aslında DevExpress'in başkalarının keşfetmediği bazı özelliklerini keşfediyorum. Ve bunları fırsat buldukça sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah arkadaşlar. Bakın şurada dashboard'a tıkladığım zaman, şurada demoya tıkladığım zaman WinForms'un altında web'de, mobilde ve WPF'de ve Windows'da uygulama geliştirebiliyorsunuz dashboard ile. Bakın şurada bir dashboard'umuz var. Şurada filtreye göre buradaki grafiklerim değişiyor. Yeni gelen bir takım özelliklerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu tarih filtresi yeni gelen özelliklerden biri. Sanıyorum 19 versiyonuyla geldi. Ve yine aynı şekilde şuradaki grafiğin üzerinde bakın şöyle ham datayı görebiliyorsunuz. Yani grafikteki gelen datayı eş zamanlı olarak burada istediğiniz zaman görebiliyorsunuz. Bu gerçekten kullanışlı bir özellik olmuş.
Yine şurada başka bir ekrana girdiğim zaman bakın yine bu da sanıyorum 19 versiyonuyla birlikte geldi. Tablarla ayırmak ekranı ve ekranı daha verimli kullanmak. Yani tek ekranda birden fazla veriyi kullanabilmek. Bu demo ekranlarını sizler incelersiniz arkadaşlar. Şu anda biz doğrudan uygulamamıza başlayabiliriz. Bunun için Visual Studio'yu açıyorum. Bakın şimdi DevExpress kurulumunu gördü. Onları komponent olarak yüklüyor şuradaki toolbox'a. Şimdi arkadaşlar buradan gelip File, New Project diyorum. Ve Visual C Sharp'ın altında Windows Form Application. Şuradan da Framework 4.8'i seçiyorum arkadaşlar. Eğer Framework 4.8 yoksa DevExpress'in komponentlerini, en azından 20 versiyonunun komponentlerini göremeyebilirsiniz. Bunun için eğer yoksa arkadaşlar şuradan indirebilirsiniz. Bu siteden Framework 4.8'i indirip kurabilirsiniz. Şimdi şurada Windows Form Application diyorum ve buraya gelip projeme isim veriyorum. DX Dashboard 2020 diyorum. Şimdi bir form açıldı. Arkadaşlar bizim dashboard'umuzun bir tane design ekranı var. Yani raporu tasarladığımız ekranımız var. Bir tane de son kullanıcıya gösterdiğimiz viewer ekranımız var. Şimdi ikisinin de nasıl olduğunu göstermek adına ben şuraya basitçe iki tane buton koyuyorum. Şurada bakın DevExpress'in DX20. Bende eski versiyonları da var. Onlar da geldi. Şuradan bir tane simple buton atacağım. Ve örneğin buna viewer diyorum. Sonra bir tane de bundan kopyalayayım. Designer diyorum. Şu an bizim için önemli olan Designer ekranı. Viewer Designer ekranında tasarladığımız raporları birden fazla rapor tasarlayıp programımızda butonların altına doğrudan o raporları yönlendirebiliriz. Örnek satış raporu, örnek işte mağaza analizi vesaire gibi şeyleri farklı farklı raporları farklı farklı butonlarla gösterebiliriz. Ama ben burada şimdi basitçe Viewer ekranından dosya seçtirerek yaptıracağım bunu mantığı anlamak adına. Designer için bir tane Designer formuna ihtiyacım var. Add New Windows Form diyorum. FRM Designer diyorum buna da. Bu büyük ekran açılsın. Şurada Windows State Maximize diyorum ve buraya bir tane şuradan Dashboard Designer. Bakın şunu atıyorum arkadaşlar. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Daha önce eğitimlerimi alanlar biliyordur ama bilmeyenler şu anda bu işin ne kadar kolay olduğunu görecekler. Bakın bir tane ekran geldi. Bir de bunun butonlarını otomatik oluşturalım. Şuradan Create Ribbon diyorum.
Ekranı verimli kullanabilmek adına şuradaki Dashboard Designer'ımın da Dock özelliğini şu şekilde fill yapıyorum. Sonra şurada gelip butonumun altına kod yazıyorum arkadaşlar. FRM Designer Form 1'in altında Designer'ın altına gelip kod yazıyorum. FRM Designer F eşittir new FRM Designer F nokta show dialog diyorum. Bu kadar. İki satırda hallettik işi. Çalıştırıyorum. Bakın, Designer'a tıkladım ve FRM Designer ekranım açıldı. Ben artık şuradan New Data Source deyip şuradaki datasetlerden herhangi birini seçip dashboard'umu oluşturabilecek durumdayım arkadaşlar. Sonraki dersimizde COVID-19 ile alakalı datasetimizi seçip dashboard'umuzu oluşturacağız.